Merhaba sevgili dostum. Bugün hassas bir konudan bahsetmek istiyorum. Diyeceğim ki hayat belki de zor değildir senin için. Belki de etrafındaki insanlar çok kötü değildir. Sadece sen şımarıklık yapıyor olabilirsin. Bu bir ihtimal. Elbette hayatın çok zor olabilir. Elbette etrafındaki insanlar çok kötü insanlar olabilir. Ama eğer hayatımızdaki problemleri gözden geçirmek istiyorsak bu ihtimali de bir gözden geçirmemiz gerekiyor olabilir. Şimdi eğer E, içinde yaşadığın aile, büyüdüğün aile senin adına her şeyi yapmışsa, senin hayat içinde kullanabileceğin beceriler gelişmemiş olabilir. Bunun neticesinde hayatın içine atıldığın zaman, gerçek zorluklarla karşılaştığın zaman bocalarsın. Burada insanlar ikiye ayrılıyor. Bir kısmı bu eksikliklerinin, bu gelişmeyen becerilerinin farkına varıyor ve bunları geliştirmek için elinden gelen her şeyi yapmaya çalışıyor. Bir diğer yöntemse şu. Bu insanlar eğer ki bu sorumluluğu kabullenmiyorlarsa hep yaşadıkları problemler için, aslında kendinden kaynaklı problemler için etrafındaki insanları, ailesini, çevresini, herkesi suçluyor. Ama kendi hayatının sorumluluğunu almıyor. Siz beni bu hale getirdiniz, istediklerimi yapmadınız diye. İşte bu noktada eğer yaşadıklarının zorluklardan değil, kendi şımarıklığından, yine tırnak içinde söylüyorum, kaynaklandığını anlayıp anlamak istiyorsan bu videoda bazı özelliklerden bahsedeceğim. İlk başta şöyle bir soruyla başlamak istiyorum. Bir zorlukla, hafif bir zorlukla karşılaştığın zaman hemen vazgeçer misin? Eğer bir şekilde uğraşmadan, mücadele etmeden en küçük zorluklarda bile ben onu yapamam, ben bunu bırakamam. Mesela diyet yapmaya başlıyorsun, o an bir acıkıyorsun ya, yok yok bana göre değilmiş diyet. Sigara içiyorsun, sigarayı bırakmaya başlıyorsun, yok ben dayanamıyorum arkadaş. İşe gidiyorsun, aa asla bana göre değilmiş çalışmak. Ya da okulda sınava çalışmak zorundasın, yok yok arkadaş ben kapanıp ders çalışamam diyorsun. Şimdi bu tür zorluklarda hemencecik vazgeçiyorsan, bugüne kadar belki de küçükken ailen senin adına bütün o zorlukları çözüyordu. Ama sen ne oldu? Zorluklara dayanma direncini geliştiremedin. Ve günümüze geldiği zaman en ufacık bir zorlukta hemencecik bırakıyorsan bu bir şımarıklık işareti olabilir. Şımarık insanları tanımanın en önemli yöntemlerinden birisi hayatlarındaki şikayet yoğunluğudur. Şöyle bir düşün bakalım etrafındaki insanlarla konuştuğun ve şikayet ettiğin şeyleri. Eğer muhabbetlerinin büyük bir kısmı şikayetlerden oluşuyorsa bu senin şımarık bir tarafının olduğunu gösterebilir. Mesela okula gidiyorsun, ya diyorsun bu sıralarda ne rahatsız ya, o kadar para alıyorlar, bu sıraları mı koyuyorlar? Ya da mesela bir arkadaşın sana doğum günü hediyesi alıyor. Bunu mu almış ya Allah aşkına ya, zevksiz. Zevksiz bana bunu mu layık görmüş? Ya da mesela e, misafirliğe gidiyorsun, ya bize yemek hazırladılar ama altı çeşit değildi beş çeşit koymuşlar. Yani bu devirde beş çeşit yemek mi ikram edilir insanlara? Yani diğer insanlar için çok önemli olmayan minicik minicik mevzular için çok fazla şikayet ediyorsan bu da yine senin şımarık bir tarafının olduğunu gösteren şeylerden birisi olabilir.
Şımarık bir tarafının olup olmadığını anlamak istiyorsan şu ayrımın farkına varman lazım. İstiyorum ve ihtiyacım var. E, şımarık insanlar genelde şöyle bir tarafta olabiliyorlar. Gerçekte ihtiyacı olmayan lüks eşyalara bile ona ihtiyacım var. Olmazsa yapamam. Mesela e, kişi diyor ki, ya da evin genci olabilir, e, bir ilişkideki karşı taraf olabilir. iPhone on üç Pro'ya ihtiyacım var. Dersimin için izlemem gereken videoları bir tek onda izlemem lazım. Kesinlikle o olmazsa ben okuyamam. Eğitim hayatım sekteye uğrar. İşte MacBook Pro'nun en son modeli olmak zorunda. Ben ancak sunumlarımı orada hazırlayabilirim. Şimdi bu E, sunduğun şey ihtiyacın var mı gerçekten? Mesela onun çok daha düşük versiyonuyla da aynı şeyleri yapabilirsin. Kişinin bunu istiyorum diye etiketlemesi gerekiyor. Ama şımarık insanlar genelde şu noktada oluyor. O lüks şeylere ihtiyacım var ve olmazsa yapamam. Bu ayrıma bir dikkat etmek gerekiyor. Bu insanların bir diğer özelliği de bağımlı ve öfkeli oluyorlar. Yani tek başına bir şey yapmak konusunda cesur değiller ama yanlarında birisi varken, bu bir arkadaş olabilir, bir sevgili olabilir. O kadar çok kendinden özgüvenli ve emin duruyor ki diğer insana sanki kölesiymiş gibi davranıyor. Benim ihtiyaçlarımı karşılamak zorundasın. Benim dediklerimi yapmak zorundasın. Benim bana eşlik etmek zorundasın. Ama bunu çok yüksek perdeden ve karşı taraf buna mecburmuş gibi, onun patronuymuş gibi söylüyorsun. Ama o insan bir şekilde ya artık Beyhan canıma tak etti, bana böyle davranmanı istemiyorum, e, gidiyorum ben dediği anda bir kedi yavrusuna dönüşüyorsun. Ne olur gitme. Sensiz yapamam. Mahvolurum. Sensiz yapamam. Ne oldu? Biraz önce çok güçlü bir noktadaydın. Şimdi o insan gitmeye başlayınca o bağımlı taraf ortaya çıktı. Yani eğer şımarık bir yönün varsa bir insanla beraberken öfkelisin. O ayrılmak istediğinde ise bağımlı halin ortaya çıkıyor. Bu da dikkat etmen gereken şeylerden bir tanesi. Şımarık tarafı olan insanların bir özelliği de hayırı bir cevap olarak kabul etmeyişleridir. Mesela bir arkadaşına dersin ki hadi beraber gel sinemaya gidelim. O da dedi ki ya Beyhan bu akşam yorgunum biraz ya, kendi kendime oturacağım, film izleyeceğim, dinleyeceğim. Var ya çok bencilsin ya. İnanılmazsın. Benim sana verdiğim emeklere lanet olsun. Ay be böyle. Şimdi ne oldu ya? Çok basit, adam ya da kadın kendi başına dinlenmek istedi. Ama o anda onsuz yapamadığını, biraz önceki bağımlı öfkeli gibi düşün yani. Ne oldu? Tek başına yalnız hissediyor. Sinemaya gitmek istiyor ya mesela, e, ya da bir etkinlik yapmak istiyor. Onu tek başına yapmak istemiyor. Birisine muhtaç aslında. Ama ne oluyor? Karşı taraf bunu istemediği zaman öfke nöbeti geçiriyor. Mesela birisinden yardım istiyor, gel bana diyor, beraber yapalım, beraber yemeğe gidelim, şu, şuraya gidelim. Karşı taraf hayır dediği zaman bir sinir krizi geçirecek kadar duygusal bir yoğunluk ortaya çıkıyorsa, ki aslında gayet masum ve e, doğru bir istek de olabilir kişinin kendisini korumak için, ona bile öfke krizi ortaya çıkıyorsa bu da yine bir şımarıklık işareti olabilir. Şımarık tarafı olan insanların bazıları kendi parasını harcamaktan hiç hoşlanmıyor. Mesela ne yapıyor diyelim, kendi maaşı var, bursu var, ona hiç dokunmuyor.
Mesela arkadaşının parasını harcıyor, eşinin parasını harcıyor, sevgilisinin parasını harcıyor. Öbür taraf dese ki yani ya Beyhan sen kendin maaş almıyor musun? Bencillik yapıyorsun biliyor musun? Ne aldım ki? Sadece bir iPhone on üç Pro aldım. Bu mu yani dert ettiğin şey? Ne oldu? Orada bu geçmişten gelen bir alışkanlık. Bu arada bunu yapan insan e, karşı tarafı istismar ediyor olmayabilir. Yani amacı kötü niyetli değildir. Alışmış çünkü. Annesi babası ona her istediğini almış. Bu arada sadece sevgili, arkadaş, partner değil. Kişi annesinden babasından hala mesela onun emekli maaşı kartını kullanıyor olabilir. Kendi maaşı olmasına rağmen. Ona dokunmaz ama annesinin babasının parasını kullanır. Bu da yine bir şımarıklık işareti olabilir. Şımarık insanların ruhsal bir huzursuzluğu oluyor. Sanki kafalarında şöyle bir denklem var. Ee, eksik olan şeyler var içinde. Bu maddi şeyler oluyor genelde çoğunlukla. Manevi şeyler de olabilir ama e, o olursa, o tamamlanırsa tamam ben huzura ereceğim. O yüzden sahip olmadığı her şeyi istiyor. İşte şöyle bir evim olursa, şöyle bir arabam olursa, şöyle bir ilişkim olursa, şöyle kıyafetlerim olursa, kafada devamlı tamamlanması gereken bir liste var. Ama bu öyle bir şey ki bu istek listesinin sonu gelmiyor. Yani onu aldıktan sonra, o listedeki bir şeyi elde ettikten sonra hemen onun yerine bir yenisi geliyor. Yani her zaman kafada tamamlanması gereken eksikler listesi var. Ama bu hem etrafındakileri yoruyor hem de kişinin kendisini yoruyor. Çünkü hiçbir zaman tamamlanmış, huzurlu ve anlamlı hissetmiyorsun. Bu da bir özellik. Sınavdan kaldın, işten atıldın, iflas ettin, ayrıldın, ilişkin bitti. Bunların hepsi için, hepsi için başına gelen tüm olumsuz şeyler için başkalarını suçluyorsun. Eğer yakınında birisi varsa ilişkide hani ayrılıyorsun, karşı taraf suçlu. Senin değerini yeterince bilmedi. İş yeri senin değerini yeterince bilmedi. Eğer onları suçlayacak minicik bir şeyin yoksa, elinde kanıt yoksa aileni suçluyorsun. Onlar beni iyi yetiştirmedi, travmatize etti. Ne oldu? Her şey için. Her şey için diğerlerini suçluyorsan bu da bir şımarıklık işareti olabilir. Ben şuna inanıyorum. Elbette bazen tamamen hatasız olduğumuz alanlar vardır. Ee, zorumuza gidecek. Elbette bazen tamamen hatasız olduğumuz alanlar, olaylar vardır ama e, hayatımızın genel başarısızlıklarını ve olumsuz giden şeyleri düşündüğümüz zaman bunların bir kısmı bizim yüzümüzden olmuştur. Bizim hatalarımız yüzünden olmuştur. Bunları kabullenmiyorsa kişi, her daim dışarıyı suçluyorsa bu da bir şımarıklık işaretidir. Ailesi içerisinde çok fazla korunmuş olan çocuklar şöyle bir dünya hayal ediyorlar. Her istedikleri kolayca olacak. Her istedikleri bir şekilde onlara e, ellerine, önlerine getirilecek. Ya da hayatta hiçbir zorluk yok. Hayat böyle toz pembe. Çünkü o güne kadar ekmek elden su gölden yaşıyor. Baba, anne dış dünyanın zorluklarını çocuğa hiç göstermiyor.
Sanki herkes dışarıda pahalı ayakkabılar giyiyor, pahalı yemekler yiyor, iyi yerlerde tatil yapıyor. Yani şey gibi düşünüyor böyle çocuklar hayatı. Her şey dahil otellerde yemeği yersin, içecek her tarafta dondurmacısı şunu bunu vardır ya. Hayatı öyle hayal ediyorlar ama gerçek hayatın içine girdikleri zaman aşısız gibiler. Yani ne oluyor? Ufacık bir zorlukta müthiş hayal kırıklıkları yaşıyorlar. Ve diyorlar ki bu hayat bana göre değil, hayat çok zormuş. Bazısı bunu e, hayatla bir savaş içerisine girerek çözmeye çalışıyor. Bazısı müthiş bir hayal kırıklığıyla kendisini sosyal açıdan çok dar bir alana kapatıyor, eve kapatıyor. Mesela bazısı bilgisayar oyunlarıyla zaman geçiriyor. Ya da bazısı dışarıdan kopuyor sosyal alandan. Ne oldu? Aslında bunun mevzusu şu. Ne kadar çok kişi zorluğa maruz kalırsa orada o kadar şerbetlenecek bu hayatın zorluklarına karşı. Şımarıklık bence çok değiştirilebilir bir kişilik özelliği eğer kişi bunu kabul ederse. Şimdi şımarıklığı genelde bir hakaret gibi kullanıyor insanlar ama bunu bir psikolojik zorluk gibi düşünelim. Kişinin kendi hayatını zorlaştıran ve çevresindekinin hayatını zorlaştıran. Kişi eğer bunu bir şekilde çözebilirse, hayattaki sorumluluğunu kabullenirse, hayatın içine daha çok dahil olursa, iyi şeylerin kötü şeylerin herkesin başına gelebileceğini, bunu herkesin yaşadığını, herkesin hayatta zorlandığını fark ederse bence daha tatminkar, bir huzurlu bir yaşam elde edebilir ve etrafındaki insanlarla daha kaliteli ilişkiler kurabilir. Bu noktada bu şımarıklığı çözmek bence çok işe yarayabilir. Bu anlattıklarımın kaçı sende var, hangilerini yaşıyorsun? Bunları yorumlar kısmında bizimle paylaşabilirsin. Beni dinlediğin için teşekkür ediyorum güzel insan. Kendine çok iyi davran. Görüşmek üzere.